Trabzon genel anlamda da Karadeniz insanı benim kitaplarımı çok seviyor. Ben de bir Karadenizli yazar olarak herhalde yakın geliyorum onlara diye düşünüyorum. Her geldiğimde ilginin artarak devam ettiğini görüyorum. Bu beni tabii bir yazar olarak çok mutlu ediyor. Çünkü biz gittiğimiz her şehirden anı ve dost biriktirerek dönüyoruz. Ve kitaplarımızın bir karşılık bulduğunu görmek bizi motive ediyor. Yani döndüğümüzde yeni eserlerimize daha bir aşkla ve şevkle başlıyoruz.
Yazmak isteyen gençlere ne önerirsiniz? Sıra da bayağı var.
Evet, şimdi ben samimiyetle kendi yaşadıklarımı ve kendi duygularımı hep kağıda döktüm. İnsanlara önce samimiyetten bahsediyorum. Yazarken de samimi olun, yaşarken de samimi olun. Çünkü samimiyet her zaman karşılığını bulur. Yaptığınız iş neyse, ne yapıyor olursanız olun, özveriyle, aşkla ve samimiyetle yapın. O zaman bir Kahraman Tazeoğlu olabilirsiniz.
Peki hocam, Kahraman Tazeoğlu ile ilk kez tanışacak olan okurlara hangi kitabı önerirsiniz? İlk başlasa hangisiyle başlasın?
Evet, bu güzel bir soru. Genelde bunu şöyle sorarlar. Hangi kitabınızı tavsiye edersiniz diye sorarlar ama ben de hep şöyle söylerim. Bir yazara hangi kitabınızı tavsiye edersiniz diye sormak, hangi çocuğunuzu daha çok seviyorsunuz sorusuyla eşdeğerdir. Buna o şekilde cevap veremem ama şöyle cevap verebilirim. İnsanların en çok beğendiği, tercih ettiği ve beni okuma sebebi olan kitabımın ismini verebilirim. O da Bukre'dir. Bukre ile Kahraman Tazeoğlu'nu tanımayanlar okumaya başlayabilirler.
Peki hocam, son olarak burada okurlara, Trabzonlulara söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Evet, burada harika bir fuar var. Birbirinden kıymetli ve değerli yazarlar sizin için buraya geliyor. Siz de onları yalnız bırakmayın. Çıkın çıkın gelin.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Memnun oldum.